Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün e, sanırım sizin de tanıyacağınız bir yere geldik. Hemen gösterelim. Arkadaşlar, alkışların havada uçması lazım. Evet, havada uçması lazım. Çünkü nerede olduğumuzu benim eski takipçilerim ya da eski videolarımı izleyenler bilir. Evet. Eski videolarımı. Burayı hatırlayanlar, e, bunun başlığını hatırlayanlar var mı? Bur burası eskiden nasıldı mesela? Nasıl oluştu burası? Evet. Buradan hemen size gösterelim bu yukarımızı. Burası benim evim arkadaşlar. Hı hı. Evet. Bura benim evim. Böyle bir ev yaptım kendime. Ee, burada banyomuz var. Şöyle yıkanalım hatta. Şu yukarı bana bakarak. Oh, mis mis vallahi. Söyleyeyim size, çok güzel. Tamam. Açalım. Bakın burada kılıç yaptım. Kafasında kılıç geçmiş. Arkadaşlar bu köylüye bence çok iyi uyar ve arkadaşlar size bir tek zırhınıza dikenler üç büyüsünü basmanızı öneririm. Altınıza da yumuşak düşüş, tüy düşüşü, yani yumuşak düşüş alırsanız daha iyi olur. Öyle yükseltelim kendimizi. Evet, şimdi şöyle baktığımızda ne kadar çok büyük değil mi? Evet. Gerçekten burada buraya bir şeyler yapacağız arkadaşlar buraya. Ya da şimdi hemen aklıma geliyor, geliyor. Direkt kuyusu yapalım. Hayır, hayır, hayır. Aa, yeraltı sığınağı. Evet, evet. Arkadaşlar yeraltı sığınağı yapacağım. Yeraltı sığınağı bayağı bir büyük olacak zaten burada. Şöyle dört blokluk olacak. Ya da üstü böyle yuvarlak gibi olur. Yani nasıl söyleyeyim?
Ee, burada fırınlarım, fırıncımızın şeyi var da vagon mu var? Şunu da kapatalım arkadaşlar. Şimdi biz buralara birazcık köylü koyalım ve buralara ev yapsak daha güzel olur. Köylü ev. Hmm. O zaman buralar köylü evi olur. Gelsin. Fokus. Ve oldu arkadaşlar. Bitti. Gördüğünüz gibi şimdi bir tek köylüleri yerleştirmek kaldı. Köylü abilerimizi. Bu kadar böyle bambu kapılar var. Çok güzel gerçekten. Böyle kimin geldiğine bakabiliyorum böyle. Hop. O sırada küçük çocuklar. İh, bakayım. Eh, kafamı vuruyorum, kafamı vuruyorum. Kafamı vuruyorum. İdam şunları. Ee, arkadaşlar buraya da bir tane demirci yapmayı düşünüyorum bir yere. Yani onu da e, ilerleyen zamanlarda, yani bu videoda ilerleyen zamanlarda bir beşinci değil de onuncu dakikaya gelelim. Aa, burada kedilerimiz ve köpeklerimiz kalmış. Hemen bunları besleyelim, aç kalmasınlar. Balık, balık alacağız şimdi buradan. Hop hop. Bunu besledik. Allah, kedi kedi kedi. Kedim, özür dilerim kedi. Aa, bu tropikal balık yemiyor. Balık bir tek somon balıkları yiyor bunlar. Somon, somon bak, somon ya. Aa, aç değil bu. Neden aç değiller ki? Arkadaşlar şimdi evimi de hemen size gösterelim. Göstereyim evi. Tekrar. Hoppa. Aha, geldiler.
Aa, kedi kaldı şurada. Uy, çıktık. Böyle geldik buraya. Hop. Kediciğimiz. Bunlar arkadaş oldu. Şunu koydum böyle. Aşağı indireceğim şu köpekleri köpekleri. Hop, şimdi böyle çıkartalım buraya. Hop. Oturtalım seni, gel gel gel. Oturtalım hemen da.
Evet, şimdi ne yapacağız? Bunları atıyoruz. Buradan arkadaşlar biliyorsunuz ki kedilerle uyuduğumuzda eşya geliyor. Eğer gelme olasılığı da çok az. Deneyelim bir kere. Bakalım gelecek mi? Yattım baktım. Kedim gelmedi. Çünkü kedim oturuyor. Gece yarısı yattı. Bak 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 bak. Bak bak geldi bak. Bak geldi. Ne verdi? Bir şey vermedi. Lan kedim. Ee, hop. Gelin bakalım. Lik. Ölecek. Oo, zıplayarak vurmaya çalışıyor bir de. Besleyelim seni. Aa, arkadaşlar demirci yapacağız. Demirci. O zaman ben hemen demir, demir Minecraft'taki demircinin nasıl yapıldığına bakacağım. Ve geliyorum. Arkadaşlar sonunda bitti. Yani çok güzel oldu. Böyle böyle dekorlu dekorlu içinden çıkmıyor. Sanki zincirlenmiş, yapılmış böyle. Şimdi sizinle birlikte yerleri kazacağız ve e, yerleştireceğiz. Alalım şeyimizi. Hop. Koyun bak çekile. Şöyle adını okumayayım.
Ay arkadaşlar konuşmayı unuttum sizinle. Hemen yerleştirelim. Yapalım şöyle yani. Hop hop. Ve bitti. Burası. Ee, orayı kadar yapacağız arkadaşlar şimdi. Hop taşman toprak yolladım. Aldık aldık ya. Şimdi hmm.
Oldu. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Şimdi bir tek geriye köyleri yerleştirmek kaldı. İlk önce buraları yerleştireceğim birazcık. Bir üç tane köylü. Şöyle girelim şuradan köylü yazalım. Hop tamam. Bir, iki, üç. Senin için bak bir yer hazırlayalım kanka. Senin için şöyle şuraya bir sanayi açalım. Orada işini yap. Hop sanayimizi açmak için arkadaşlar hemen şöyle yapalım duvarları da. Hop. Sanayi açılıyor arkadaşlar çok hızlı bir şekilde. Arkadaşlar sanayi açılmıştır artık. Ee, iki blok blokluk yer yapacağım. Hop madenimiz gelsin böyle. Madenci abim. Gece oldu, hadi uyumaya gitsin. Lan buradan geçme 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 buradan geçme buradan. Ha? Dur dur. Bunu açık yaptık, tamam.
Bak işine gitmezsen seni orada öldürürüm. Bak bak. Üf ne biçim atıyor uzağa, ne biçim atıyor, bak bak. İyi izle şimdi. O piu. Buraya arkadaşlar golem golem alalım bir yirmi T L'lik. yirmi T L'lik golem çok güçlü oluyor. Allah yanlış yaptık. Hmm, golem şimdi bunlara tek atacak. Bak goleminiz de var artık. Korkmayın. Ben de varım. Biz ikimiz seni koruyacağız. Dur lan merdiven yapayım. Çocuk çıkam, adam çıkamıyor yukarı. Hop şöyle yaptık. Bundan böyle koydum. Aa, ana ben oraya bir şey yapmadım ki. Kürekli açmadığım için adam geçemiyor. Böyle kürekli yaparsam direkt. Hop. Tamamdır. Kanka sen nereden çalışıyorsun ya? Bizim bu kediyle Abi sen de çalışır mısın artık? Bak ne güzel ben sana ne yap ne yapıyorum? Ya ama geri tepme bir ya. Geri tepme bir ne kanka? Kanka sen de git hadi bakalım. Hem yolunuzu siz kısalmayın diye ben böyle açacağım buraları. Artık böyle daha hızlı gidebileceksiniz. Evet arkadaşlar.
Hı? Hadi iş sahiplen sen de. Sahiplenmiyor mu? Öl bakalım o zaman. Sahiplenmeyeni biz kötü yaparız kankam. Böyle güzel güzel çalışın. Çok iyi çalışıyorsunuz zaten. Bozmayın hiç. Hop tamamdır. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken bir şey var mı diye bakacağım. Evet. Şu an gerçekten çok güzel oldu. Bak nedir tuğlası, nedir nedir. Gör birazcık ya. Kanka ne oluyor? Ben bir şey yapmadım ki size. Allah Allah. Hop çıkalım şöyle hop. O zaman arkadaşlar e, bir videonun daha sonuna gelmeden önce buralara ben bir sürü şey yükleyeceğim. Beklemede kalın. Haftaya buranın yepyeni bir hali gelecek. O zaman üç, iki, bir, bay bay.